Arkadaşlar selam. Enes'in eline bir fotoğrafım geçtiği için beni aylardır tehdit ediyor. Bunu Instagram'a atacağım, bunu Instagram'a atacağım diye ve artık bu korkuyla yaşamak istemiyorum. Ne olacaksa olsun. Ve ben de onun ifşalarını paylaşacağım. Biraz sonra. Ondan bir Ee, benim fotoğrafıma baktıkça aklına anne geliyormuş. Gelinmeyecek gibi bir fotoğraf değil, haklı o konuda. Ama benim Enes'in o fotoğrafına baktığımda aklıma hiçbir şey gelmiyor. O kadar kötü bir fotoğraf. Enes, çok üzgünüm ama şuradan bir oylar mısınız? At. Bunca zaman sustum ve sürekli sessizliğimi korudum. Bu konu hakkında asla bir şey söylemedim. Ee, şimdi söyleyeceklerimi lütfen dikkatli bir şekilde dinlerseniz çok sevinirim. Bahsedeceğim konuyu az çok anlamışsınızdır. Ayrılık konusu. Bunca zaman sustum kendi çizgimden dışarı çıkmamak için ama artık yaşanılan son olaylar gerçekten benim çok fazla canımı sıktığı için birkaç bir şey söylemek istiyorum. Ayrılık konusunda en büyük kararı veren kişi Enes'ti. Oturduk, konuştuk, evet, ortak bir karar aldık. Fakat görüyorum ki buna saygı duymayan insanlar var. Bunca zaman hakkımda gelen o iğrenç yorumlar, iğrenç fotoğraflar, saçma salak bir sürü kötü yorumlar, her birine sustum. Hayatıma bir şekilde devam etmeye çalıştım. Bu konuda bile beni eleştirdiniz. Söylemek istiyorum. Evet, Enes'le ilişkimiz bitti ve artık lütfen Enes'in gizli gizli videolarını, fotoğraflarını kimlerle, nerede, nasıl takıldığının bir kanıtı, bir şeyini bana artık lütfen yollamayın. Gerçekten istemiyorum çünkü beni ilgilendirmiyor. Aynı şey Enes için de geçerli. Evet, kötü bir dönem atlatıyorum ama bunların her birinin geçeceğinin de farkındayım. Ben yine çizgimi koruyacağım. Asla saygımı bozmayacağım. Her zamanki olduğu gibi. Beni buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.